Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim telefonum bu arkadaşlar.
Merhaba.
Şöyle. Arkadaşlar burada Part 2'de bunu açacağız arkadaşlar. 6 elmas kullanacağız. Benim 245 tane elmasım var. Şöyle. Tang Ting Tom aldık arkadaşlar. Şundan aldık. Bundan aldık. Bundan aldık.
Sesi göster.
Ayıcık falan belki alacağız arkadaşlar.
<clears throat> İzle. Sese Bakın.
Yani aldık.
Sese bak. Ses açık. Bak, YouTube videosu da değil arkadaşlar. Bu Zeynep'in hesabı.
Evet. Arkadaşlar, Nehir'i göstereceğim.
Bakın.
Bakın Nehir'in elleri.
<clears throat> Bakın çıktım. Bu Zeynep'in kostümü.
Dur. Ya sen niye her şeyi gösteriyorsun? Sadece petlerimizi göstereceğiz. Arkadaşlar buradan şöyle. Arkadaşlar şu en altta da büyütmek için blobumuz büyüyor. Pembe blob. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Tam tamına.
Zeynep ne yaptın?
Sus be. Dur bekle, affedersin. Buradakini part 2'de açacağız arkadaşlar. 6 tane elmas harcayacağız.
Like at, abone.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Birazcık bekleyelim. Belki 5 elmasa düşer, şimdi açarız. Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Tank Ting Tom falan aldık arkadaşlar. Onları zaman zaman açacağız arkadaşlar. Dediğim şey diyorum ben. Bunların hepsini açacağım. Belki sizlere çekiliş olarak verebilirim. Parayla aldığımızı.
Oo.
Ama arkadaşlar değerli bir şey karşılığında veririm. O şekilde söyleyeyim.
Çekiliş yapıyoruz ama şey mesela. Tilki kiti çekilişi atıyorum.
Mesela yani.
Aynen.
Yani mesela ben de diyeyim ki mesela Fluff vereyim arkadaşlar. Fluff'ı biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Bilmiyorum ama Fluff verdim. Tiki Kitty karşılığında isterim. Veya Pams karşılığında isterim arkadaşlar. Bana deyin dersin, deyin ki Hello Kitty köpeği karşılığında şunu verir misin deyin. Zaten ben yarına kadar Nehir'in yanındayım arkadaşlar. Yorumlara yazın ve her zaman ben artık birazcık Nehir'in yanında olacağım. Yarına kadar süreniz var arkadaşlar. Bay bay. Part 2'de görüşürüz.
Bay bay.
Şaşırdı. <laughs> Gül artık. Gül artık.